Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ufak bir deniz vlog'dan merhabalar. Şu anda hazırlanıyoruz. Aytu Bey de hazırlanıyor. Görüyorsunuz. Onun da bir aksiyon kamerası var. Neyse. Bu video iki kanala da gönderilecektir yani arkadaşlar. Balıktaki Çocuk kanalına mesela. Bir de Atoy Garcan kanalına. O iki kanalda abone olmadıysanız olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Yoldayız arkadaşlar. Oltalar biraz birbirine girdi ama yine iyiyiz. Akıntı bizden yana ama gene zor gidiyoruz. Çünkü bu tarafa doğru gidiyor akıntı. Biz buraya doğru gidiyoruz. Biraz daha zorluyor. Neyse o zaman vardığımızda açalım.
Kaçtı ya.
Kaçtı mı?
Kaçtı herhalde.
Kaçmış. Yok lan. Kaptı.
Arkadaşlar güzel bir yeşil
Yeşil.
sırtı
Bunu yem yapalım.
lokum yakaladık.
<laughs>
Küçük salmamız lazım. Ölür. Kalsak da ölecek. Rastgele ilk balığımız hayırlı olsun.
Bunlar şeyli değil değil mi? Telifli şarkı değil.
Çok güzel. Tutsana. Burada lokum. Salışı da çek. Evet arkadaşlar salıyoruz. Suyun altına indirebilir misin onu?
Şu an indirmiyorum. Ses gider.
Gidiyor bak bak.
Öldü mü lan?
Hayır öyle gidiyor yavaş yavaş.
Niye çırpmıyor?
Tamam ver.
Tamam neyse bekle. Al saldım ben. Neyse o zaman gelirse bir daha açarım. Biz kıyıya gitmeye devam edeceğiz.
Spor salonu eldiveni. Kürek çekerken nasırlar oluşmasın diye. Zaten yırtık, pek kullandığım eldiven değil. Kürek çekerken buradan nasırlar oluşmasın diye takıyorum. Burası sert yapısıyla tutuyorum buradan. Daha rahat oluyor.
Bu arada hızlandıracağım ve sesi keseceğim.
Buradan.
He, şu an çalışıyoruz değil mi?
Evet. Şu an hazırlanıyoruz.
Neredesin aşkım aşkım? Çıkarken de çek.
Tamam. Şu an hazırlanıyoruz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Koy değiştireceğiz. Heh.
Bataryayı mı bekleyeceğim şimdi?
Koy değiştireceğiz dedim.
Sen düzenle yine lastiğine falan.
Çekiyor. Arkadaşlar şimdi büyük bir dalga yedik. Kamera düştü. Arkadaşlar şu an sesimi birazcık kötü duyuyorsunuz biliyorum ama çok pis bir orkinos var. Şu anda balık tutmaya çalışıyor, yani orkinos tutmaya çalışıyoruz. Oraya doğru attık, atacak atacak yapıyoruz. Bu arada koydan çıktık. Biz gelince nedense bu kaçıyor ama bir şey oluyor. Yok oluyorlar. Neyse o zaman gidiyoruz. Hemen şu arkamıza gidiyoruz mecbur. Ailem geliyor. Misafir varmış. Belki misafir çocuğunu da dahil ederiz diyeceğim ama iki kişiyiz. He? Arkadaşlar şu ana kadar sadece bir balık tutabildik. Onu da mecbur küçük ol. He? Şu anda sırtı çekiyoruz. Şu anda yakalayabildiğimiz max bir balık ama onu da salmak zorunda kaldık. Yani şimdi şu anda sırtı çekiyoruz ve koy değiştiriyoruz. Haberiniz olsun. He? Bana yaklaştım, tutuyorum.
O niye gelmiyor lan?
Lan!
Herkes atlasın.
Tell me, what can I do? I just